Sevgili öğrenciler, değerli öğretmen arkadaşlar, değerli anne babalar, ben Metin Öğretmen. Eğitim ve Hayat Dersleri videolarının 53. videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz, beni takip edenler iyi biliyor. Toplumda yanlış gördüğüm, toplumda öne çıkması gereken meseleleri videolarımda özellikle hakikati haykırmaya çalışıyorum. Takip edenler iyi biliyor. Destekleriniz için öncelikle teşekkür ediyorum. Bugünkü konum ahlaki deprem. Bu konuyu şundan dolayı seçtim. Daha geçen hafta 6 yaşındaki bir çocuk cinsel tacize uğruyor. Gene dün 6 yaşındaki bir çocuk yetersiz beslenme nedeniyle vefat ediyor. Bakın, ülkemizde çocukları, kadınları, bitkileri, hayvanları, doğayı koruyamıyoruz. Koruyamıyoruz. Sadece şunu yapabiliyoruz. Ne insafsız herifler var, ne vicdansız insanlar var demeden öte geçemiyoruz. Bunun ötesine geçmemiz lazım. Yoksa yarın bu olaylar sürekli tekrarlar hale gelir. Yetkilileri ilgilendireyim, ilgilileri bilgilendireyim. Yani artık yetkililerin o koltuklarda rahat rahat uyumasını ben hazmedemiyorum. O koltuklarda başını yastığa rahat rahat koyup uyumalarını ben hazmedemiyorum. Yetersiz beslenme var diyorsunuz. Meclise sunuluyor. Birileri yok diyor, açlık yok diyor ülkemizde diyor, reddediyor. Bakın bugün dün bir çocuk vefat etti. Yetersiz beslenmeden dolayı. Ve bunun gibi birçok yani çok geri kalmış ülkelerdeki olaylar ülkemizde çoğalmaya başladı. Buna bir dikkat çekeyim. Şimdi o yüzden ahlaki deprem konusunu seçmiş oldum bugün. Öne çıkarayım dedim. Şimdi ahlaki deprem başlığı altında konuma başlıyorum. Bir toplumda ahlakın bittiğini en basit şekilde, en basit şu şekilde anlayabiliriz. Alın teri dökmeden, haram yollarla köşeyi dönenleri kınamak yerine onlar gibi olmayı iç geçiren birileri var olmaya başlamışsa ve büyüyerek güç kazanıyorsa, karga ve tilki masalındaki gibi kurnazlık ve hırsızlık niyetiyle kargaya gelen tilki kutsanıyorsa ve tilki daha çok itibar görüyorsa tüm kümesler tilkilerin kontrolüne geçmiş demektir. Bakın, kargayla tilki masalında tilki hırsızlık için geliyor. Karganın ağzındaki peyniri almak için geliyor. Hala bu masal çocuklara yanlış bir şekilde anlatılıyor. Tilki orada hırsızlığa geliyor. Ama suç karganınmış gibi açmasaymış ya ağzını o da deyip karga kötüymüş gibi gösteriliyor. Halbuki şu masal şöyle olsaydı. Tilki tatlı bir dille gelip, hırsızlık niyetiyle demiyorum, tatlı bir dille gelip kargadan, karga kardeş bugün benim karnım aç, ağzındaki peynirin bir kısmını benimle paylaşır mısın dese karga paylaşmaz mıydı? Tatlı dil yılanı bile deliğinden çıkarır diyorduk değil mi? Bu masal çok yanlış anlatılıyor. O şekilde öğretmenlerimizin çocuklara anlatırken bunu doğru anlatmalarını rica ediyorum.
Devam ediyorum. Ahlaki deprem, vicdan, merhamet, empati duygularının pas tutmasıdır. Yapılan hatalara gözlerin yaşarmaması, kalplerin pas tutması, kainatta adeta bir noktanın içinde yaşadığımız dünyanın putlaştırılmasıdır. Ahiretin dünyaya tercih edilmesi, ölümün unutulmasıdır. Bakın dünya kainatta bir toplu iğne ucu kadar yer kaplıyor. Ve onun içinde yaşayan biz canlılarız. Ama insanlara bakın, kibir, ego, dünyayı ben yarattım havası, bu insanlardan uzak durun. Bir insanda kibir, ego onun kişiliğinin, karakterinin önüne geçiyorsa o insana meyletmeyin. O insandan uzak durun. Zarar görürsünüz. Birey olarak zarar görürsünüz. Toplum olarak zarar görürsünüz. Ahlaki deprem bıkmadan, usanmadan defalarca yalan söylemektir. Kamu malının hakkına girmektir. Yetim hakkı yemektir. Liyakatin ortadan kaldırılmasıdır. Liyakati kaldıranları korkudan, gelecek endişesinden, rızık endişesinden alkışlamaktır utanmadan. Partizanlık yapmaktır. Başkasının hatasını göklere çıkarırken kendi adamının hatasını görmezden gelmektir. Bana şu çok ters geliyor. Hocam Silivri soğuktur. Silivri soğuktur hocam. Silivri soğuktur demek bana ahlaksızlığın en büyüğü geliyor. Şu cümleyi kurabiliyorsanız bana öyle bir ahlaksız geliyorsunuz ki. Silivri soğuktur cümlesi bana o kadar ahlaksız geliyor ki suya sabuna dokunmadan, üç maymunu oynayarak, hiçbir toplumsal meseleye dokunmadan yaşayıp gitmek isteyenler. Siz ona layıksınız. Siz ona layıksınız. Üç maymun oynamaya devam edin. Bu zulüm, bu haksızlık yarın bir gün gelir size de dokunur. O bana dokunmayan yılan bin yaşasıncılık var ya, o o kadar kötü bir şey ki o yılanlar gelir size de dokunur. Onu da söyleyeyim. Böyle de ahlaksız cümleler kurmayın.